Şimdi konularıma geçmeden önce Tuğba'cığım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bizim burada sabah bir olay yaşandı. Tuğba, senin çantan yani kayboldu diyeyim.
Tabii.
Çalındı demeye dilim varmıyor.
Evet.
Değerli bir şey var mıydı?
İçinde telefonum, zinetlerim, cüzdanım.
O zinetlerim dediğin hani bileziklerin mi?
Hepsi. Evet, ilk gün getirdiğim bütün zinetlerini hepsi içindeydi.
Sen ne diyorsun ya?
Çok üzgünüm.
Neden bu kadar şey yanında taşıyorsun ki?
Çünkü hani otele bırakmak istemedik. En azından yanımızda burada güvende olur zannettik. Ama burada da birisi ben iyi gittiğim için moralimi bozmak için sakladığını düşünüyorum.
Çok üzüldüm. Şuna üzüldüm. Yani biz çok güvenilir bir aileyiz. Burada her gelen bizim çok özel konuğumuz. Hepsine ayrı ayrı özen gösteriyoruz. Sizin eşyanız bizim eşyamız demek. Aslına bakarsanız bizim de sorumluluğumuz demek. Yani bütün ekip bu konuyla ilgili haberdar ve aranıyor çantan. Her yerde kamera var çok şükür.
Her yer...
Araştırılıyor. Umarım başına bir şey gelmemiş.
Aynen, ben kasıtlı <coughs> çalındığını falan düşünmüyorum. Tamamen kasıtlı saklanıp beni böyle moralimi düşürmek istediler. Umarım buradan biri çıkmaz. Çıkarsa çok sinirleneceğim. Çünkü benim bütün günümü bitirdiler.
Ya valla bizim hani genelde mutfağımızda ya da işte kızların hazırlandığı yerde bazı bir takım olaylar başımıza geldi. Çok şükür her yerde kamera var, hemen aydınlattık. Çok üzgünüm ekip adına ama çok da eminim o çanta ya çıkacak ya çıkacak, yani bir yerden çıkacak o çanta.
Ben de sonsuz güvendiğim için şu an burada çok rahat oturuyorum.
Yok, çok yani eminim. Bulacağız. Geçiyorum ben en merak ettiğim konu şu anda bu. İnşallah bir gelişme vardır. Tuğba'nın kaybolan çantasına gelelim. Bugün kuliste sesler bir hayli yükseldi yayın öncesi. Neler yaşanmış hep beraber izleyelim ve görelim. Çantanın akıbetinde bir gelişme varsa da beraber öğrenelim.
Bulunur ya. Bulunur ya. Bulunur şimdi nerede? Hani bulunacak yeri gösterin bana, çıldıracağım. Sakin ol. O aldığın bilezikleri satsan ondan böyle kulbunu alamazsın.
Anladın mı? Umurumda değil senin zaten.
Aynen alamazsın canım.
Onun değeri meyeri zaten
Alamazsın. Böyle sallamaya benzemez.
O yaptığın hiç hoş mu ya? Ben orada hazırlanıyorum. Sen çantam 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 ya. Bana ne senin çantanda?
Hayatım boyunca görmediğim bir şey için yorum yapma.
Nereden biliyorsun görmediğimi?
Anladın mı?
Nereden biliyorsun?
Görmediğin poşet niye diyorsun öyle marka çantaya?
Nereden bileyim ben markasını canım? Bana ne?
Poşet gibi o kadar zevksizsin. Bari dünya para veriyorsun, güzel bir şey al.
Allah Allah.
Tuğba yani çok pahalı çok pahalı diyorsun. Çok merak ettim. Ne kadar ücret verdin ona sen?
17 bin lira para verdim o çantaya ben.
Ne?
Ne?
Evet.
O çantaya.
Evet.
Ne? 17 bin lira mı?
Bulunur orada, karışmıştır orada bir yere. O kadar kötülük yapmaya gerek yok ki.
Tamam. Ama morali bozuldu Emine Hanım.
Ama olsun ama o kadar güzel güzel anlatmak lazım.
Bulamayınca içine ama Emine Hanım ama tabii
Orada güzel öyle o kadar kavga yapmaya gerek yok ki.
Takacağı takılar içindeydi.
Ama olsun, arasın bulsun hemen onlara niye tak?
Aradı, bak.
Bakalım onlar mı aldılar hemen takılıyor onlara.
Aldılar demiyor.
Tuğba Emel'e neler söylüyor, ne kadar ayıp, ne kadar çirkin bir durum.
Ama o
Zan altında bırakıyor.
zan altında bırakmıyor Şenay Hanım. Acaba gördün mü diyor.
Tuğba çantasını bulamadı, sorumluluğunu bilmiyor demiyorsunuz.
Yok.
Emel'e kiratıyorsunuz, yok öyle.
Çantanın fiyatı 17 bin lira mı?
Evet, 17 bin lira ve ben bunu yurt dışına arkadaşlarıma özel getirttirdim çok beğendiğim için. Zaten televizyonda da çok döndü çanta. Bilinen bir çanta, bilmeyen de yoktur. İnsanlar böyle dalga geçiyorlar ama gerçekten güzel.
17 bin lirayı verdin mi?
Ona 17 bin lira verdim, zaten içinde 150 bin liralık benim ziynetim var.
Hay Allah'ım, niye o kadar hem pahalı çantayla geliyorsun hem içinde bir sürü ziynet eşyan var.
Ama benim normalde taktığım bütün çantaların çoğu da öyle zaten. Seviyorum, çantayı seviyorum.
Ne kadar sıklıkta çanta alıyorsun
Ya o meblağ normalde daha uygun fiyatları ayda 4 tane alırım.
bu fiyatlara?
Hayır, bu fiyatta değil ama onu yılda 4-5 ya param olursa her zaman alırım.
Ne yapıyorsun ki o kadar çantayı?
Seviyorum.
Aa.
Gerçekten seviyorum. Onlar dursun, ben onlara bebeklerim gibi bakarım.
İyi bakıyor musun böyle kılıflarına falan koyuyor musun?
Bakmaz mıyım? Tabii ki. Sertifikaları hepsi içine duruyor.
Bize çeksene bir gün şöyle çantalarını, merak ettim.
Tamam. Tamam, çekeyim. Tamam.
Zeynep, bu yani siz yeni geldiniz, dün geldiniz buraya, böyle bir şeyle karşılaştınız. Görmüş müydün çantasının ne olduğunu?
Ha, gördüm çantasının ne olduğunu.
Ne renkti?
Şeffaf bir tonda ama renge dikkat etmedim. Daha çok çöp torbasına benzettiğim için hiç yaklaşmadım bile.
Çanta mı çöp torbasına benziyor?
Bana çanta idrakı hiç vermedi.
17 bin liralık çanta. Ya.
Evet, hatta ben çantasının ne olduğunu arkadaşlar anlattığında da şaşkınlık geçirdim.
Nursel Hanım.
İşin açıkçası. Ayakkabım bugün o kadar çok eleştirildi ki bence onun çantası eleştirilmeyi daha çok hak ediyordu diye düşünüyorum.
Çöp torbasına benzeyen çanta ne demek? Öyle bir çanta mı olur mu yani?
Evet, evet, evet. O internette, televizyonda falan çok olay olan bir çanta. Ama benim zevkime uygun.
Çöp poşetine mi benziyor gerçekten?
Aynen, ben de olay olduğum için çantam da olay. Yapacak bir şey yok. Seviyorum yani çantaları.
İşte ben de olay olduğum için ayakkabım da olaydı ama bir o kadar konuştunuz.
Kayınvaliden de bayağı savundu seni Emine teyze, değil mi içeride? Neden daha hemen ortalığı yaygaraya veriyorsun? Dur bakalım çıkar bir yerden. Ne hemen suçluyorsun herkesi dedin, değil mi?
Evet. Hemen suçlamak ayıp bir şey yani, biraz suçlamak erkenden.
Ama yanlış anlaşılıyorum. Ben Emel'i suçlamadım. O anda Emel'le diyalogumuza ben zaten aşırı sinirliydim. Arıyorum, bulmaya çalışıyorum.
Gördük.
O da benim üstüme geliyor. Bana destek olup hadi arkadaşım gel arayalım yerine benim üzerime geliyor daha çok.
Ama sen orada...
Ama sen öyle bir kendini çirkinleştin ki kanepeleri falan şey yaptın.
Kızlar.
Evet.
Sen bir kere baştan içeride o kadar dağınıksın ki hepimiz derli topluyuz. Sen böyle valizlerin, ayakkabıların o kadar dağınıksın ki Çantanı da böyle çöp kutularını oraya koydun herhalde. Büyük ihtimalle karıştı.
Canım ben dağınık,
Karıştı çöpe karıştı.
Yani anladın mı? Güzellikle bize arkadaşlar çantam falan verdiyse biz de aa nerede Tuğba falan diye ararız. Ama senin bağırmana ben tahammül edemedim yani.
ben dağınık değilim.
Çok dağınıksın.
İki tane elbiseyle geldiğiniz için siz dağılmıyorsunuz. Ben buraya her gün 10 çeşit kıyafet getiriyorum. Hangisi güzelse onu giyiyorum.
Her gün 10 tane mi giyiyorsun?
Giymiyorum ama getiriyorum. Arkadaşlar bir taneyle geldiği için ister istemez isteseler de dağılamazlar çünkü.
Dağınıksın işte.
Bir de Nursel Hanım.
Boşuna dağınıksın.
Ben önem veriyorum. Onlar ne bulursa giyip geliyorlar.
Vallahi biz buraya kim daha çok kıyafet getirir, kim daha güzel giyiniyor diye yarışmacı seçmiyoruz.
Vallahi senden daha şıkız. Heh.
Aynen öyle.
Duydun mu?
Kim daha güzel yemek yapıyor, kim daha gönüllerde taht kuruyor, puanları topluyor. Herkes susacak, kollar konuşacak.
Aynen öyle ama ben zaten güzel yemek yaptığımı düşünüyorum. Ben her şeyi güzel yapıyorum.
Gönülcüm, gelininin bu zevkinden haberin var mı senin?
Evet, buyur. Var.
Mesela 17 bin lira çantaya vermesi sana garip geliyor mu?
Yo, biliyorum Nursel Hanım. Çok almasını seviyor. Kıyafet de olsun, çanta. Aldığı paranın hepsini kıyafete yatırıyor. Seviyor.
Zevk yani bir şey.
Biliyorum yani her zaman.
Kaç çantan var Sibel?
20 tane falan.
20.
Hı hı.
Peki böyle marka sever misin sen de yoksa hep...
Severim ama bu kadar pahalı değil. Severim ama bu kadar pahalı değil.
Senin kaç çantan var Zeynep?
7 tane falan.
Senin?
Vallahi benim de Nursel Hanım, benim çocuklar peş peşe olduğu için yani öyle çok çanta alma fırsatım olmadı. Hep büyük çanta taşıyorum çünkü çocuklarımın hani yedek kıyafetleri falan, benim de 7-8 tane falandır. Nursel Hanım yani kuliste kendini herhalde az solist falan zannediyor Tuğba. 2-3 tane valiz, 4-5 tane poşetli ayakkabı. Yani dediğim gibi bu havalar falan böyle sanki o az solist olarak gelmiş. Biz yanında böyle yardımcıyız falan havalarda. O kadar dağınık ki gör odamızı yani inanamazsın Nursel
Kendileri.
Bir
Bir şey
Hanım.
de ben bir şey
Bir saniye
söyleyebilir miyim?
söylemek istiyorum Nursel Hanım.
lafımı bir bitirebilir miyim?
Sakin olun.
Lafımı bir bitirebilir miyim?
Kendileri beni yardımcıları olarak
Lafını bir
Hayır.
görüyorlar.
bitirebilir mi? Bir dakika.
Sen öyle kendini bir şey zannediyorsun. Biz öyle zannettirmiyoruz seni. Sen böyle havalarda falan olduğun için biz senin yüzüne bile bakmıyoruz. Biz makyajımızı yaptırıyoruz, saçımızı yapıyoruz. Derli toplu giyilecekleri giyip kenara koyuyoruz. Senin ayakkabıların bir tarafta yerlerde, çantaların yerlerde olduğu için yani sen değerini de anlamazsın aldığın çantaların.
Yerlerde değil. Ya
Ondan dolayı kaybedersin. Bu sorumluluk tamamen sende yani.
ben de diyorum ki şu an kamera hemen gitsin.
Bir de Emel bir şey söyle.
Emel Hanım'ın da odasını çeksin. Gitsin bir de benim odamı çeksin.
Tabii. Ben razıyım.
Tamam, bir şey söylemek istiyorum.
Ben de okeyim.
Bir saniye. Emel çok zan altında kalmadık mı?
Yok, evet, bağırtısından Nursel Hanım.
Ya aşırı zan altında kaldım. O an ne yapacağım benim elim ayağım titredi. Ya acaba gördün mü?
O görüntünün haricinde bayağı şey kötü. Bu
Evet.
Yani ya bu
arada ben de Tuğba kötü hissederdim. Hani biri etrafında nerede çantam diye bağırsa.
Evet. Evet. Arkadaşlar nerede kibarlıkla söylesek tabii Tuğba bakalım nasıl bir renkti falan deriz.
ya bir de o ittirmesi falan.
Hani bize öyle bir bağırdı şey yaptı ki hiç yani zahmet edip de kalkıp da yerimden aramak şeyinde bulunmadım yani.
Ya evet. İtham çok yanlıştı. Yani arkadaşlar bir çantam vardı gördünüz mü demek ayrı. Benim çantam nerede? Abi ya çok gördünüz zaten tepkisini. Ben şöyle arkamı döndüm, şoka girdim zaten. Ne oluyor oldum.
Bizim işimiz gücümüz yok.
Sakinleştirmeye çalıştım ama hani üstüme sanki biz yapmışız gibi yani hani biri kötü bir şaka yapıyor ama hepimiz orada derdimizle uğraşıyoruz. Yetişeceğiz diye uğraşıyoruz. 20 dakika aramız var bizim.
Oo, bir dakika. Evren Kulağımda önemli bir şey söylemek istiyorsun. Söyle. Şimdi şöyle diyor, sizin hazırlandığınız kata bizim Esra editörümüz ve kim? Betül, yabancı hiç kimse girmiyor diyor. Sizden hariç hiç kimse yok diyor.
Doğru.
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 Daha program bitmediği için de hizmetliler de girmedi. Yani çöpler de daha boşaltılmadı. Dolayısıyla sizden başka kimse oraya girmedi yani.
Evet.
26 tane kameramız var. 23 tanesine baktınız, çantadan haber yok. Çantadan hiç haber yokmuş, çıkacak gibi de değilmiş.
İşte böyle olunca ben kendimi çok böyle hani zan altında kalmış gibi hissediyorum
Hepimiz kendimizi kötü
Unutmuş olabilir misin
yani.
hissediyoruz.
evde?
Unutamam.
Otelde.
Arkadaşlar da gördü. Çantayı çıkardım, kullandım. İçinde her şey.
Ay ben vallahi çok moralim bozuldu.
Benim de moralim bozuk. Biteyim yani şu an. Puan falan umurumda değil. Hani buradan alacağım bir çeyrekte değilim yani şu an. Benim ziynetlerim, çantam, telefonum.
Ya o kadar değerli.
Ama o kadar değerli eşyaların yanındaysa keşke bir ne teslim etseydin, emanet etseydin.
İşte otelde. Ha evet, bu arada bence de Betül'e, genel
Evet.
Şöyle yayına girmediğimiz için teslim etmedim.
koordinatörümüze teslim edebilirdim.
Yayına girer girmez Betül Hanım'a veriyorum zaten. O an o çanta bana lazımdı, hazırlanıyordum. Hazırlanmam bittikten sonra elime alıp Betül Hanım'a veriyorum zaten.
Bizi, onların odasını bizden biri aradı mı Evren? Belki görmemişlerdir. Biz arayalım. Aradınız mı? Aramışlar.
Nursel Hanım, bir de ben bir şey daha hani aklıma geliyor. Aklıma gelenleri
Diyor ki set görevlimiz Emel ve Betül her yere, koltukların altına, yani bir çantanın girebileceği her yere bakıldı. Odada kesinlikle yokmuş.
biz de baktık sonrasında zaten yok ama benim aklıma tek bir şey geliyor Nursel Hanım. Ya ilgi çekmek için yapıyor Tuğba bunu. Yani hani çünkü yani ki ya ben bilmiyorum yani bu kadar.
Ya belki kendisi sakladı Nursel Hanım. Evet. Belki şov yapmak için. Kendisi sakladı. Ben nereden bilebilirim?
Şovmenler konuşuyor.
Biz zaten küçücük odada dördümüz, hatta 8 kayınvalide. Hani hepimiz birlikte giyiniyoruz ya Tuğba'cığım.
Ay bir şey diyeceğim, bu şaka maka yaptıysa birinizi vallahi hiç hoş değil ha.
Olmaz.
Bence de değil yani.
Hiç olacak bir şey değil.
Vallahi Tuğba sana da söylüyorum.
Benim ellerim titriyor. Gerçekten benim ellerim titriyor. Ben yani insan ziynetlerini saklayıp da burada kayboldu demez. Bunu benim eşim de izliyor.
Ve ben bu konuda Tuğba'nın şaka yaptığını düşünmüyorum. Bence
Ama
O zaman başka bir
gerçekten
biriniz bir şaka
şaka
kayboldu.
yapıyorsa
O zaman
yapıyor.
vallahi bak.
yani o zaman hepimiz zan altına giriyoruz canım.
Anne sen mi?
Ben yapmadığıma eminim o.
Ay ne demek canım, çanta kayboldu ne
Yani
Öyle
demek ya?
altınlar
şey mi olur?
Hayır,
benim, ne işim olur benim evimde?
Hayır, şaka mı yaptın acaba?
benzediği şekil bakımından kaybolmaya müsait bir çanta, o yüzden diyorum.
Ben hiç görmedim.
Vallahi ne yazık ki güzel bir haber vermek isterdim ki çok emindim ama şu an güzel bir haber veremiyorum. Yani 3 kamera daha var sanırım bakılacak. Bir tadımımız daha var, onu yapalım. Bence çıkacak.